Kadın ve Demokrasi Vakfı tüm dünyada varlığını sürdüren kadına yönelik şiddete karşı toplumsal farkındalık oluşturmak amacıyla her yıl düzenlediği kampanyalara bir yenisini daha ekledi. Kadem bu yeni kampanyayla şiddet mağdurlarının güvende olduğu mesajını topluma yaymayı hedefliyor.
Her defasında pişman olup özür diliyordu. Ama sonra yine dayak.
Toplumdaki şiddetle alakalı farkındalık arttı.
Kadın ve Demokrasi Vakfı şiddetsiz toplum güvenli gelecek dedi. Bu yıl yirmi beş Kasım'da kadına yönelik şiddette altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna dikkat çekti.
Neredeyse öldürecekti beni.
Kadem tüm dünyada varlığını sürdüren kadına yönelik şiddete karşı toplumsal farkındalık oluşturmak amacıyla her yıl düzenlediği kampanyalara bir yenisini daha ekledi. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla hazırladığı kampanya kamu spotunu basına özel gösterimle izletti. Bu kez altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunla şiddetsiz toplum güvenli gelecek mesajı verdi.
Bu sene ise altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunu odağımıza aldık. Çünkü bu kanun çok çok önemli bir kanun. Şiddetsiz bir toplum istiyorsak, şiddetsiz bir toplum oluşturmaya çalışıyorsak kanunları çok iyi bilmemiz ve mağdurların da aslında bu kanunlardan haberdar olması, nasıl işlediğini bilmesi gerekiyor.
altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun, şiddete uğrayan veya uğrama tehlikesi bulunan kadınların, çocukların ve aile bireylerinin korunması için önlemler alıyor ve şiddetin önlenmesine yönelik tedbir ve esasları düzenliyor.
Bizim işimiz mağduru korumak. Bu yüzden faili hemen uzaklaştırırız. Gerisi hakimin işi. O delillere bakar, cezayı belirler.
altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunla şiddetsiz toplum, güvenli gelecek.